Avukat mesleki sorumluluk sigortası poliçesi ile temelde hangi teminatlar sağlanmaktadır? Mesleki sorumluluk sigortasının temel hedefi meslek mensubunun karşıdaki üçüncü şahıslara vermiş olduğu hizmetten dolayı üçüncü şahısların, avukatlarda müvekkillerin uğrayabilecekleri maddi ve manevi e, zararları karşılaması yönünde kurgulanmıştır. Diğer taraftan bakmak gerekirse e, meslek mensubunun e, mesleki faaliyetini de devam ettirebilmesi hedefi gözetilmektedir. Bu ne demektir? Bir meslek mensubu mesleki kusurundan dolayı bir hata yaptı. Bu hatanın ekonomik boyutları çok ciddi rakamlarda, iki yüz bin, beş yüz bin vesaire gibi rakamlarda. Bununla ilgili üçüncü şahıs karşılığı olan müvekkil avukattan bu zararını tazmin etmek yönünde tazminat talebinde bulunabilmektedir. Bunlarla ilgili olarak e, rakamlar düşük olduğunda sorun olmayabilir. Kendi aralarında çözüm sağlayabilirler ama ekonomik olarak boyutlar büyük, artık çok e, küçük rakamlar değil, ciddi anlamda rakamlar teşkil edebiliyor. Bu rakamların avukat tarafından karşılanması hem bütçesine hem de e, yıllar boyu yapmış olduğu mesleki faaliyetinden dolayı doğup gelmiş birikimlerine ciddi anlamda zarar verebilmektedir. Meslek mensubu zarar giderilmezse aynı zamanda e, odaya falan bildirildiğinde meslekten men edilmeye kadar gidebilecek de cezalarla karşı karşıya kalabilme ihtimali vardır. Ya da tüm kazancını ya da tüm birikimini bu tazminatı veya tazminatları ödemek için kullanmak zorunda kalabilir. İşte bu sebeplerden dolayı e, bir meslek mensubunun mesleki sorumluluk sigortası alarak e, mesleki hayatına devam etmesi daha akıllıca bir yoldur.